Özür dilerim.
<laughs>
Şimdi güldün ya, tüm günüm güzel geçecek demektir.
Ben şimdi aşağı iniyorum. Gidip kahvaltını hazırlayacağım.
Bir dakika dur. Bekle bakalım. Nasıl görünüyorum onu söyle önce. Güzel mi? Yakıştı gibi sanki, değil mi? Yakışmadı mı yoksa?
Hayır. <laughs> Bugün çok yakışıklı olmuşsun. Bu arada neden bu kadar özen gösteriyorsun?
Bak, bugün kocanın gerçekten de önemli bir toplantısı var. Bugüne kadar şirketimiz yalnızca inşaat işi yapıyordu. Ama şimdi bil bakalım hangi işe giriyoruz. Yepyeni bir işe. Elmas işi. Babamla birlikte yeni müşterilerimizle tanışmaya gideceğim. Eğer bu işi halledebilirsem bu benim için büyük bir başarı olacak. Büyük babamın işini babam çok ileriye taşıdı. Ve şimdi sıra bende İçça. İçça, her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır derler. Peki benim arkamda kim var? Sen varsın. Benim güzel İçça'm.
Tanrı tüm işlerinin yolunda gitmesi için sana yardım etsin. Bol şans canım.
Teşekkür ederim. Ben artık çıkıyorum. Babam hazır mı diye bir bakayım ona.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।